İlk yarı istediğimiz gibi olmadı. Ee, ilk yarıda da ikinci yarı gibi baskıyla başlayacaktık. Ama e, tam anlamıyla istediğimiz baskıyı yapamadık. O baskılardan rakibimiz e, çıktı ve pozisyonlar buldular. E, ikinci yarı içeride konuştuk, yani iki sıfırdı. Daha özgüvenli oynayıp e, elimizden geleni yapacak, e, bu maçı çevireceğimizi düşünüyorduk zaten. E, o konsantreyle çıktık ikinci yarıya. İkinci yarıda daha iyi futbol oynadık. Baskı, baskılı başladık. iki bir oldu. iki iki de olabilirdi. Belki de üç iki olabilirdi. Ama e, olmadı. üç bir bitti. Üzgünüz tabii ki. E, belki kazansaydık Makedonya ile evimizde oynayacaktık. Çok daha e, fazla şansımız olacaktı. E, takım arkadaşlarımı, öncelikle Burak abi, e, ayağına sağlık. E, o bizim takımımız için her şeyi yaptı. E, belki de yüzlerce penaltı golü attı. E, ama bir tanesini kaçırdı. Yapacak bir şey yok. E, onun canı sağ olsun. İçeride de aynısını söyledik ona. Yapacak bir şey yok. Yani o, o kaçırmasaydı biz kaçıracaktık. Bir herhangi biri kaçırabilirdi. Hiç fark etmez. E, bu dediğim gibi Burak abinin canı sağ olsun. E, Türk milletinden de halkımızdan da özür diliyoruz.
Estağfurullah. Tabii futbol bu.